Değiştireceğiz, özgürlük tohumunu yeniden ekeceğiz. Geleceği biz kadınlar güzelleştireceğiz.
Yeşil Sol Parti'nin 4. Olağan Büyük Kongresi Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Kongrede Divan Başkanlığı'na YSP Grup Başkan Vekili ve Erzurum Milletvekili Meral Danış Bektaş seçildi. Özgürlük için Yeniden sloganıyla düzenlenen kongrede partinin yeni ismi ve yeni eş genel başkanları belli oldu. Partinin yeni ismi kongrede yapılan tüzük değişikliğiyle HEDEP oldu. Eş genel başkanlıklara ise Yeşil Sol Parti Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç ve Siirt Milletvekili Tuncer Bakırhan seçildi.
Ve eş genel başkan adayımız, HDP'nin eş genel başkan adayı Tülay Hatimoğulları'nı sahneye davet ediyorum.
Öte yandan kongrede yüzlerini kapatan iki kişi sahneye çıkarak terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterini açtı. Bir süre sahnede kalan iki kişi daha sonra sahneden inerek alandan kaçtı. Konuya ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada soruşturma başlatıldığı vurgulanırken posterleri açan iki şüphelinin tespit edilerek yakalandığı ve gözaltına alındığı belirtildi.